Ah, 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 merhaba. Gördüğünüz gibi keyfim yerinde. Büdü evde değil. Yani ben onun koltuğuna kurulup en sevdiğim televizyon programını seyredebilirim. <laughs> Ha?
Eddie, ben geldim.
Ah. Oo.
Eddie.
Ah, merhaba Büdü.
Eddie.
Hı?
Neler oluyor bu evde? Şu dağınıklığa bak.
Aa.
Bütün oyuncaklar ortada.
Ben şimdi hepsini toplayacaktım Büdü.
İyi peki. Eddie.
Hı?
Şu ne?
Ha?
Şu şurada gördüğüm muz kabuğu değil mi?
Aa, evet öyle galiba.
Sonuncu muzu mu yedin yoksa?
Evet.
Hem Eddie lütfen söyler misin?
Evet Büdü.
Benim koltuğumda ne arıyorsun sen ha?
Hı?
Bu koltukta sırayla oturacaktık öyle değil mi? Bu gece sıra bendeydi.
Ah.
En sevdiğim koltuğa kurulup televizyon seyredecektim.
Aa, haklısın Büdü.
Pekala dinle beni Eddie. Biraz sonra geleceğim. Geldiğimde koltuğuma oturmak istiyorum, tamam mı?
Aa, tabii Büdü.
Şu işe bak.
Aa. Hiç değilse Büdü odadan çıktı. Eğer Büdü olmasaydı şu evde yalnız yaşasaydım nasıl bir hayatım olurdu acaba? Çok güzel olurdu. Bir kere her şey benim olurdu. <laughs> Oyuncaklarımı toplamak zorunda kalmazdım. Büdü'nün koltuğuna oturup televizyon seyredebilirdim. Onun şişe kapağı ve raptiye koleksiyonuyla oynayabilirdim. Güvercinlerine bakardım. Canım istediği kadar davul çalardım. Ama Büdü olmasaydı canım biraz sohbet etmek istediğinde konuşacak birini bulamazdım. Kendimi çok yalnız hissederdim. Geceleri yalnız yatmak zorunda kalırdım. Hı? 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 Ve gece tuhaf bir ses duyduğumda gidip ne olduğuna bakacak kimse olmazdı. Sonra diyelim ki hastalandım. Of, bir de olmasaydı bu evde yaşamak korkunç bir şey olurdu.
Evet Eddie, şimdi koltuğa oturma sırası bende, tamam mı?
Büdü!
Yo, yo, hayır.
Büdü yaslan, çok güzel Büdü. Güzelce koltuğuna kurul ve en sevdiğin televizyon programını seyret Büdü.
Aa. Tamam. Güzel.
Dinle Büdü, oyuncaklarımı toplayacağım, güvercinlerine yem vereceğim, şişe kapağı koleksiyonunu düzenlemene yardım edeceğim. Evet Büdü, şimdi içeri gidip balıkların suyunu değiştireceğim. Tamam mı?
Ne oldu buna?